Merhabalar dostlar, 5 Şubat 2024 9.32 geçe Kamu Aydınlatma Platformu'na Smart Güneş Enerjisi Teknoloji Araştırma Geliştirme Üretim Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi olarak karşımıza bir haber çıktı arkadaşlar. Sabahleyin GESAN'da vardı 200 milyon üzerinde. Şimdi arkadaşlar Smart'tan geldi. Yine sabah saatlerinde tabii gelen bir haber ama biz öğleleyin ancak okuyabildik. Özet bilgi yeni iş ilişkisi şeklinde arkadaşlar haber. Peki haber bize ne anlatıyor hemen bakalım. Müşteri arkadaşlar yurt içinde kurulu şirketler diye yazıyor. Bakın birden fazla şirket gibi gözüküyor. 2 Şubat 2024'te iş ilişkisinin başlama tarihi geçen cuma olmuş bu olay. Hasılat ve karla olumlu katkı olarak da karşımıza duruyor. Peki haberimize baktığımız zaman şirketimiz iştiraklarından Smart Güneş Enerjisi Ekipmanları Pazarlama AŞ ile yurt içinde kurulu iki müşteri arasında toplamda KDV hariç 3 milyon 166 bin 020 Amerikan doları tutarında. Bu da Türk lirası olarak arkadaşlar 96 milyon 690 bin 250.80 TL yapıyor. Doların 30 lira 54 kuruş olduğunu düşünürsek tutarında proje geliştirme, mühendislik, tedarik ve kurulum sözleşmesi imzalanmıştır diye kısa ve öz bir haber arkadaşlar. Şirket için inşallah ileriki günlerde olumlu olur, devam eder yükselişe diye söyleyebiliriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.